Bugün sizlerle ballı Rus pastası medovik tarifi paylaşıyoruz. Daha önce denemediyseniz tek seferde tutacak garanti tariflerin adresi Binefis tarifiyle deneyebilir ve bunun gibi tarifleri de kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İşe önce hamurunu hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için tereyağını bir tencereye aktarıyoruz. Sonra da şekeri. İkisini birden erimeye bırakıyoruz. Ara sıra da karıştırıyoruz tabii. Ayrı bir yerde üç yumurta ile vanilyayı çırpıp hazır ediyoruz bu arada da. Yağ eridi, sürekli karıştırarak şekerin erimesini sağlıyoruz. Şeker eridikten sonra ocaktan alıp önce balı, sonra da karbonatı ekliyoruz. Artık yumurtaları da ekleyebiliriz. Bu aşama çok önemli. Hem azar azar eklenmeli hem de hızlı şekilde sürekli karıştırılmalı. Yoksa yumurtalar pişebilir. Şimdi tekrar ocak. Hiç durmadan karıştırarak bu karışımın karamelize olmasını sağlayacağız. Rengi kahverengi olunca hemen ocaktan alıyoruz. Ocaktan alsak da sıcaklık devam ettiği için rengi değişmeye devam edecektir. Bu yüzden renginin çok fazla koyulaşmasına izin vermeden ocaktan alın. Sıra unda. Unu kontrollü şekilde sıcakken ekleyip hamur haline getiriyoruz. Önce tencerede kaşıkla karıştırıp sonra tezgahta elle hamuru toplayabilirsiniz. Ben bu ölçüden dokuz katlı bir pasta yapacağım. Bu yüzden hamuru dokuz parçaya bölüyoruz. İki yağlı kağıt arasında hamur sıcakken hızlıca açacağız. İki tanesini aynı anda açabilirsiniz. Her parçayı bir tabak veya kalıp yardımıyla kesip fırında pişireceğiz. Eğer büyüklüğü yeterli gelmezse kenardan parça alıp yama yapabilirsiniz. Ama ikisini aynı anda açmak biraz zor oluyor açıkçası. Tek tek de açılabilir. Hamur soğudukça açılması güçleşiyor. Bu yüzden hızlı olmaya çalışın. Yine aynı şekilde kalıpla kesiyoruz.
Açtığımız hamurların pişme öncesi mutlaka çatalla delinmeleri gerekiyor. Yoksa kabarırlar. Tepsiye kenarda kalan hamurla birlikte alıp yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırının fanlı alt üst ayarında üç dört dakika pişiriyoruz. Sıra kremayı hazırlamakta. Önce şantiyi hazırlayalım. Derin bir kasede toz şanti ile soğuk sütü katılaşana kadar çırpıyoruz. Kremada hem şanti hem de krema kullanacağız. Ama tek şantiyle de yapabilirsiniz. Ben içine bal da ekleyeceğim için sadece şantiyle yaparsam çok şekerli olur diye düşündüm. Derin bir kaseye bir paket soğuk, hatta buzlukta da kırk dakika bekletilmiş kremayı aktarıp çırpıyoruz. Krema bir süre sonra sertleşmeye başlayacaktır. Bu aşamada vanilya ve balı ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Yeteri kadar sertleşti. Daha fazla çırpmıyoruz. İkisini birleştirdiğimiz zaman krema hazır demektir. Hamurların da hepsi pişti. yirmi santim çapında dokuz adet çıkıyor. Pişme sırasında şekilleri hafif bozulmuş olabilir. Ben bu yüzden uygun büyüklükte bir kalıpla keserek hepsinin aynı boyutta olmasını sağlayacağım. Bunun için ayarlanabilir kalıp kullanıyorum. Ama tabakta olur tabii ki. Ayrıca bu işlemi yapmazsanız sadece görüntüsü bozuk olur, tadında bir değişiklik olmaz elbette. Hepsini bıçakla aynı ölçüde kesip hazır ediyoruz. Artık pastayı oluşturabiliriz. Altına sabit dursun diye çok az krema sürüp tabanlardan bir tanesini yerleştiriyoruz. Sonra kremadan her yere bol bol sürüyoruz. Kremayı sürerken her tarafın eşit yükseklikte olmasına dikkat edin. Ben kenarları da kapladım ki pasta altlığı kirlenmesin. Yağlı kağıt veya streçle kaplayabilirsiniz. Üstüne tekrar hamur. Bu şekilde kat kat hepsini döşüyoruz. Şekilleri bozuk olanlar varsa onları aralarda kullanın. Ayrıca kenar kısımlarında kırılmalar olmuşsa da krema ve artan parçalar yardımıyla bu şekilde yama yapabilirsiniz.
Eğer bir tarafın daha alçakta olduğunu fark ederseniz araya artan parçalardan ekleyip o kısmı yükseltebilirsiniz. Tüm katlar bittikten sonra pastayı kremayla düzgün bir şekilde sıvıyoruz. Pasta hazır. Bu şekilde dolapta bir gece bekleteceğiz. Zamanınız yoksa beş altı saat beklese de olur ama bir gece beklemesi en ideali tabii. Hamurda kalan parçaları bir tepsiye alıp biraz daha pişirip kuruttuk. Bu kısımları mutfak robotunda toz haline getirip süslemede kullanacağız. Bakın kolayca toz haline geliyorlar zaten. Bisküvi miktarı biraz fazla gidebilir. Artan bisküvileri sütlü tatlı yapımında çok rahat kullanabilirsiniz. Artık soğumuş pastamızın kenarlarına ve üstüne dikkatlice uygulayıp pastayı tamamlayalım. Pastanız yeteri kadar soğumazsa bu uygulamayı yapmakta zorlanırsınız. Aklınızda bulunsun. Evet, pasta hazır. Üzerinde süsleme için çeşitli meyveler kullanabilirsiniz. Ya da benim gibi tek bir çilekle oturtabilirsiniz. Hemen bir dilim kesip size içini de göstereyim. Gördüğünüz gibi sunumu oldukça şık. Tek tek uğraşmak gözünüzü korkutmasın. Sıcakken hamur çok rahat açılıyor. Hele aynı anda iki tane açabilirseniz on on beş dakikada pişirme işini tamamlarsınız. Biri pişerken diğerlerini açıp hazır edersiniz. Kalanı zaten çok kolay. Oldukça farklı ve şık bir pasta. Ben daha önce hiç yememiştim ama sizlerle dünyaya kendini tanıtmış farklı tarifleri paylaşmak istediğim için denemeye karar verdim. Ortaya çıkan sonuç beğenildiği için de bugün buradayız. Umarız dener ve çok beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.